Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven hırsız olup bankayı soyacağız. Hemen buradan kıyafetlerimizi giyelim. Durun, hatta şu polis kıyafetlerinden. Hı, evet arkadaşlar. Giydik hırsız kıyafetlerimizi. Şimdi şapkamızı da giyelim. Şapka değil ya, maske giyelim bence. Maskemiz. Bunlar maske mi oğlum? Oğlum bunlar maske mi lan? Dur lan, şu gözlükler maskeydi. Burası da mı değil? Heh. Evet. Şimdi bankayı soyacağım. Bankayı doğru koşalım. Hızlıca. Polisler gelmemesi lazım. Ama durun, ondan önce ne yapacağım bakın. Şunu al. Bir de bunu al. Tamam. Şuradan şunu kuşan. Susturucu artı ışık. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu kasa yerinde e, şey düşünün. Adam var. Bu soygundur lan. Teslim olun. Sökülün paraları lan. Sökülün paraları. Ver. Adam ol. Bunu açalım. Açtık. Oy. Ben giremedim. Şimdi kasayı patlatıyoruz. Buradan kaçıyoruz. Yallah kasa. Şunu iptal et. Al hemen şunu. Görev başarılı arkadaşlar. Şimdi buradan kaçmamız lazım acil bir şekilde. Görev başarılı. Kaçıyoruz. Ölmek istemiyorum bu hayatta. Çok iyi bir yerde bitireceğim. Okey. Ve videomuz burada sona ermiştir. Hırsızlık yapmamız başarılı, görev ve başarılı. Hoşça kalın.